Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncu değerlerini tahmin etme part 3'ü çekiyorum. Süper Lig'le yine başlayacağız arkadaşlar ve başlayalım hemen. Adama Traore mi, Günay mı? Bence Adama Traore. Arkadaşlar iki tane bile olmuş ya. Arkadaşlar bizim hedefimiz 10'u geçmek. Onun için şu anda uğraşacağım. Aday Kubbe. Berkay açık ara farklı herhalde öndedir yani. Atakan Çankaya daha düşük. Evet, 6'ya geldik arkadaşlar. Şeyci daha yüksektir. Rodriguez daha düşük. 7 olduk. Endobobu daha yüksek dedim. Halil'in daha yüksek tabii ki de. Arkadaşlar bence 10 yaptık. Evet, Gavranovic'i de bildim. Şimdi hedefim 20 diyeyim ben yani. 20 diyeyim. İrfan Can'ı da bildik. Şu anda iyi gidiyoruz. Attila Szalai 15 milyon. Vargas daha düşük. 4 milyon ama o da iyi. 13 yaptık arkadaşlar. Gökdeniz daha düşük. Gökdeniz Bayraktar. Ulvestad da daha düşük. Evet arkadaşlar, 16. Oliver Kemen daha yüksek dedim. Evet. Son 3 tane kaldı arkadaşlar. Şimdi Berkan 2 milyondu. En son 5,5 milyon olmuş. Evet, Recep Niyaz daha düşük arkadaşlar. 18. Ahmet Diouf 19'layalım. Evet arkadaşlar, direkt 20'ye ulaştık. Bistrovic daha yüksek dedim. Evet, 21. Bakasetas 20 milyon desen. 10 milyon. Traore. Evet arkadaşlar, rekorun 3 katına doğru gidiyoruz. Abdülkadir Parmak daha yüksek. Akintola.
Evet, çok iyiyiz. Cicaldau 10 milyon. 9 milyona inmiş. Stambouli daha düşük. Evet, çok iyiyiz. Kamara. Evet arkadaşlar. 10 milyon euroya ulaştık. 26. Şimdi bir de Serie yapalım. İtalya. İtalya'da bence çok iyi yapamam ama. Evet. Mkhitaryan Duncan dedim arkadaşlar. Evet, İtalya'da yaşasaydık ama İtalya'nın şeyleri daha kolay. Çünkü yani takımlara göre de çoğunlukla belli olabiliyor. Lucas Torreira 20 milyon. Arkadaşlar Izzo'ya daha düşük dedim. 5 milyonmuş yani Süper Lig'deki çoğu oyuncudan birine düşük. Danilo 15. Şu anda çok iyi gidiyoruz burada da. Alvaro Morata yüksek dedim, 35 milyon. George daha düşüktür yani. Morata'ya kimse ulaşamaz İtalya Serie A'da. Aynı. Aa, ben daha yüksek dedim. Ama çok yanlış yaptım ya. Yanlışa bastım. Arkadaşlar zor yapacağım Süper Lig. Zorda artık daha zor oyuncular gerçekten de geliyor. Ahmet Oğuz mu? Borja mı? Bence Ahmet Oğuz daha düşük dedim. Burada eşit olmasaydı daha iyi olabilirdi arkadaşlar. Ama şu anda kolay geldi şansımıza. Doğukan Sinik daha düşük. Muleka daha yüksekti. Şehir daha düşük. Munir, aa Munir. Evet arkadaşlar burada da 5 yaptık. Ama olsun arkadaşlar, bence eğlenceliydi yani bu. Arkadaşlar sizinle bir de en pahalı 11'e bakmak istiyorum videoda bir sürpriz yaparak. Ama öncesinde arkadaşlar bir oyun daha oynayalım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videoya. Şimdi Efecan daha yüksek. Oo, Deniz Zörüç. Endri Çekici daha yüksek diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, bunu da doğru bildik. Fernando Antalya'ya yeni katılmıştı. Eşit olabilir bence. Ben yüksek dedim. Evet arkadaşlar. Ama şöyle diyelim arkadaşlar. Piyasa değerleri açılırsa tabii yani. Bu açılmıyor arkadaşlar. O yüzden videoyu burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki bölüme görüşürüz.